İş ve ekonomi üzerine kitaplar yazan Tom Corley 5 yıl boyunca 233 milyoneri inceleyerek kapsamlı bir çalışma yaptı. Bu çalışma için hem araştırma hem de röportajlar gerçekleştirdi ve söylediğine göre bir şeyi çok dikkatini çekmişti. O da milyonerlerin bazı ortak özellikleri. Corley'nin söylediğine göre başarılı isimlerin 6 tane ortak özelliği var. Merak ettiyseniz izlemeye devam edin. Corley, görüştüğü isimlerin %49'unun her gün yeni kelimeler öğrendiğini, %61'inin 2 saatini yeni beceriler edinmek için kullandığını, %63'ünün ise işe giderken sesli kitaplar dinlediklerini söylüyor. Ayrıca birçoğunun da başarılı insanların biyografilerini takip ettiğini aktarıyor. Birçok başarılı iş insanı güçlü yönlerine odaklanır. Zayıf oldukları yönlerde ise dışarıdan temin yolunu buluyorlar. Bu nedenle de kendilerini vizyon sahibi insanlarla çevreliyorlar. Kısaca ekiplerini iyi seçiyorlar. Yine sonuçlara göre başarılı bir iş insanı grup ortamında 1 dakika konuşuyorsa 5 dakika konuşulanı dinliyor. Bu hem iş ilişkilerini güçlendirmelerini sağlıyor hem de yeni bakış açıları öğreniyorlar. Öyle ki %81'i her gün hem iş yerinin içinde hem de dışında başkalarından aktif olarak geri bildirim aldıklarını söyledi. Corley, röportaj yaptığı milyoner bir kadının uzun süre kilolarıyla mücadele ettiğini anlatıyor. Söylediğine göre kadın günün birinde günde 1 mil yürümeye karar vermişti ve bunu bir ay sonra 3 mile çıkarmıştı. Röportaj yaptığında ise 3 maratonluk bir koşudan gelmişti. Kadın Corley'e verdiği röportajında enerjisini, odaklanmasını ve başarılı olma dürtüsünü kısmen hayatını değiştiren bu fitness hedeflerine bağladığını söylüyor. Corley çalışmasındaki milyonerlerin çoğunun oturup ideal ve mükemmel hayatlarının 10 yıl sonra nasıl görüneceğini yazdıklarını belirtiyor. Yani geleceği düşünerek şimdiki zamanı inşa ediyorlar. Yazarın aktardığı son özellik ise şans. Ancak buradaki şans bizim anladığımızdan biraz daha farklı. Biz şansı hayatın kendisinden beklerken başarılı isimler kendi şanslarını kendileri yaratıyorlar. Kısaca şansın onları bulması için zaten tüm şartları önden hazırlıyorlar.